Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Kardeşlik Craft. Arkadaşlar Ayaz da birazdan gelecek. Şimdi Ayaz da bensiz bu video kötü olacak diyor tabii kardeşler. Haklı ki kardeşlik Craft.
Arkadaşlar bu video kötü olursa özür dileriz.
Arkadaşlar bu video kötü olmayacak şimdi. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi şu. Arkadaşlar birazdan göstereceğim niye bu videoyu çekeceğimi. Arkadaşlar çünkü arkadaşlar Ayaz birazdan evine gidecek. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ayaz gitmeden hemen güzel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ayaz'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Ayaz pembe koyun buldum. Pembe koyun. Evet arkadaşlar, Ayaz'ın söyleyişini beğendiniz mi? Şimdi arkadaşlar ben bu evi güzelleştireceğiz Ayaz'la. Böyle duvarları falan çekelim. Gelelim o zaman, görüşürüz. Arkadaşlar bakın ta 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 tam. Ayaz nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Şimdi arkadaşlar
Cristiano Ronaldo.
buradan buraya atladım. Arkadaşlar bu arada şuralarda bir yerde bir pembe koyun vardı ama despawn olmuş. Arkadaşlar şimdi o pembe koyunu bulamayacağımız için Ayaz'cığım ben şuraya bir tane kapı koydum, hemen bu kapıdan artık içeriye de girip çıkabileceğiz.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey kürekleri elimize alıp ve bu zeminin her tarafını meşe kütüğü yapacağız. Hadi o zaman işimiz başımızdan aşkın. Hadi arkadaşlar şimdi gördüklerinize inanamayacaksınız. Çok güzel bir yer yaptım da oğlum buranın kapısı nerede? Arkadaşlar Ayaz da oyundan ayrıldı. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey Ayaz oyunda değilken şimdi hemen şu gizli sığınak yapımına başlamıştım ben. Hemen o alttaki gizli sığınağımızı bitirelim Ayaz yokken hızlıca. Hızlıca da ben yine bütün odunları neye harcadım sizce? Tabii ki de tahtaya durun. Şuradan hemen bir tane taş kürek yaparım. İn aşağı.
Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey şöyle. Hemen bir tane taş kürek yaptım. Şimdi hemen geliyorum arkadaşlar, Ayaz da yanımda da ne videosu şey izliyor. PC oynuyor. PlayStation 3'ümüz var bizim. Onu oynuyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şey modumuz ya bu. Çok güzel bir moddur ya. Arkadaşlar çakılları tek attığımızı onu unutmuşum. Şöyle arkadaşlar burada buraya bir tane de meşale koyacağım. Da arkadaşlar bakın kayalardan tuz çıkıyor. Bu tuz da bu kadar tuzu da ne yapacağız bilmiyorum. İçimiz dışımız tuz oldu ya. Normalde ben tuzun kumdan çıktığını sanırdım.
Hayır, Alex hayır. Alex hayır. Alex hayır.
Arkadaşlar kedimiz de Ayaz da kediyle oyun oynuyor.
Alex hayır. Alex hayır.
Kediyle oyun oynuyor Ayaz arkadaşlar.
Alex hayır.
Ayaz'cığım.
Alex.
Arkadaşlar Ayaz şu an çok komik. Arkadaşlar Ayaz şu an aşırı komik hareketler yapıyor şu an Alex'e. Yani kedimize.
Baba taratıcıyı kapatmak istiyor musunuz diyor. Ne yapacağım?
Arkadaşlar çok komik. Şu an arkadaşlar
Sen direkt düğmeden kapatsan.
evin durumu arkadaşlar bakın şu an kadar komik ki şimdi.
Taratıcıyı kapatmak istiyor musunuz?
Tamam, düğmeden kapat.
Yapmamız gereken şey arkadaşlar şu.
Ya baba evet mi hayır mı?
Bilmiyorum Ayaz niye dediğini, düğmeden kapat babacım, niye anlamıyorsun, düğmeden kapat.
Şimdi arkadaşlar yapacak şey arkadaşlar yok.
Bakmadan nasıl söyleyeyim ben sana niye söylüyor?
O yüzden şimdi hızlıca gidip bir tane su kovası almam lazım koşa koşa. Aa, şurada varmış.
Hayır Alex hayır. Alex hayır. Hayır.
Alex hayır, Alex hayır. Arkadaşlar şu an evde Ayaz'ın durumunu görürsünüz var ya kahkaha atarsınız. Alex hayır diyor ikide bir.
Alex.
Tamam arkadaşlar ben bir şuraya düzeltip geliyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kısmı yaptım. Şimdi tohumlarımızı ekip büyütmem lazım bunları. Envanterimde trilyon ayrı tohum var. Hemen bunların hepsini ekeceğim şimdi arkadaşlar. Buğdaylar değil de arkadaşlar vanilya var. Bunlar da ekiliyor arkadaşlar. Backpack'imi nereye koysam? Aa, tamam buraya koydum. Açalım. Ve içinden arkadaşlar tohumumuz yokmuş. O zaman arkadaşlar ben böyle tohum kasıp geliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi 64 tane kemik tozum var. Bunların şimdi hepsini büyüteceğim.
Büyütemiyorum arkadaşlar. Niye? Arkadaşlar sanırım bir bug oldu. Ben mi bunları bir büyüsene. Ya Rabbim ya. Büyümüyor ki. Ve arkadaşlar dolma biber. Yay. Bu da sanırım soğan arkadaşlar. Hemen bunu kırıyorum da. Ha, üzüm çıktı. Arkadaşlar neyse ben bunların hepsini büyütüp geliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın. Bu sandıkta da olan şu bak bunları topladım. Nar, soğan, muz, portakal, dolma biber, üzüm falan, vanilya. Bunları topladım. Bir sonraki bölümün hızlı gelmesini istiyorsanız bu videonun like'ı da bir 5 like olsun. O zaman arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.